Arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne mi yapıyoruz? Bugünkü videomuzda yani Bitkiler vs Brainrotlar gibi bir oyun, yani ona benzer bir oyun oynuyoruz. Ve bu oyun çok güzel yani, ben bayağı gelişmiş tabii. Eventler falan bu oyunda bayağı önemli. Burada Rabbit var maksimum. Arkadaşlar, ilk öncelikle event'i tanıtacağım size. Yeni güncellemeyi tanıtacağım. Ve eğer bu videoya tam tamına 10 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Burada bir şey gördünüz zaten de. Burada tam tamına bak, şurada yazıyor zaten. Bunlar şans blokları. Ve burada en az bir 20 tane mi ne var? 25 tane ne var? Bunların hepsini bir videoda açacağım. Yani gerçekten çok heyecanlıyım. İnşallah like atarsınız. Görmek istiyorsanız like atın. Bakın gençler, event'te şöyle bir şey var. Rabbit attığınızda size bir tane böyle kart veriyor. O kartlarla böyle özellik açıyorsunuz. Bakın burada ilk baştakini açmak için 5 rabbit istiyor sizden. 5 rabbit attığınızda buraya herhangi bir kart koyabiliyorsunuz. Kart nasıl açacaksınız? Eğer eventten önce oyuna girdiyse size kart veriyor zaten. Ama girmediyseniz bakın. Burada böyle bunlar görev, tamam mı arkadaşlar? Bu her 6 saatte mi yenileniyor diye biliyorum. Buraya istenenlere istedikleri şeyleri koyunca size bunlardan veriyor. Bir tane su kovası vermiş bana. Bunlar bir tane buz bombası. Bir tane şu tomato tohumu vermiş. Bir tane shiny vermiş. O çok iyi gerçekten arkadaşlar. Ben de şu an Hayat Bobrito istiyor. Arkadaşlar, bunun olayı ne biliyor musunuz? Önceden çıkardığınız peti buna veremiyorsunuz. Ya da arkadaşınızdan pet istediğinizde eğer o size verirse bu kabul etmiyor. Sizin illa çıkarmanız lazım diye biliyorum. Ki bize öyle olmuştur arkadaşımla oynarken. Burada yazıyor ne istedi zaten. Yani bak, Haydut Bobrito istiyormuş. Ben daha yok o. Böyle bir şey arkadaşlar. Buraya gelince orada füzyon vardı. Füzyonu göstermeyi unuttum. Bir dakika. Yani böyle küçük bir event değil aslında. Burada merge yapabiliyoruz bile. Yani güçlendirebiliyoruz. Eğer 3 tane mi ne şeyiniz varsa, %10 boostunuz varsa bir 3 tanesini takmanız fazla boş alan kaybettireceği için bakın maksimum Rabbit'e ulaşırsanız 5 tane kart değeri veriyor size. Yani 3'ünü bunu harcamak yerine bir tane birleştirip %15'lik yapabiliyorsunuz. Yani bu da güzel bir şey. Bakın ben burada %35 ihtimalle dondurma aldım. Ki çok güçlü bu. Sonra bu lighting'i aldım. Her 50 tane bizimkiler Brainrot öldürdüğünde şey çıkıyor. 50 tane yaptığında random 5 minuta yıldırım çarpıyor ve bu 10.000 damage vuruyor. Yani gerçekten çok iyi. Ve Mythic Collection diye bir şey var. Bu 125 şansla bir tane Mythic Brainrot spawnlıyor. Bu da açıkçası çok iyi çünkü arkadaşlar bakın bu oyunda çok saçma bir şans şeyi var. Ya bak bomba bak. Bu bilmem ne bilmem ne pero bir şey daha güçlü bundan. Bombombini Guzini bildiğim kadarıyla Bombardiro Krokodil'den daha güçlü. Ama Bombardiro Krokodil'i bulmak eziyet. Bakın 1 milyon tane, 1 milyon tane bunlardan geliyor bu. Bak böyle üstüne işte bu, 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 bu geliyor, bu geliyor. Sonra Tomato bile geldi. Ama arkadaşlar şu Bombardiro Krokodili gelmiyor. Aşırı saçma yani. Onu ihtimal artırmaları lazım. Aşırı saçma. Bunu sonra başka bir göstereceğim birazdan. Burada ben bak birleştirdiğim için burada 2 yazıyor. Şöyle bir şey %20 şansla atak süresini ne arttırıyormuş bir saniye. Ben anlamadım bunu çok fazla. Burada da Cactus Fuller diye bir şey var. Bu birinci level. Bu Shine olduğu için bu kadar güçlü. %15'e çıkıyor yani birleştirmiş ikinci level gücüne çıkıyor. Bu da %15 şansla artı bir bir şeyler ekliyor. Ben bunları anlamadım arkadaşlar. Bazılarını anlayamıyorum. Bazıları Max Sabit'te böyle bir sopa veriyor size ve 85 damage veriyor. 85 mi? Bir dakika ya. Sopayı mı güçlendiriyor? Hangi sopa güçlendiriyor bunları? Normalde mi böyle acaba? Allah Allah. Ha, normal yükseltici yüzde çıkıyor %15. Böyle mi güncelleme şey? Ya ben açıkçası nasıl diyeyim? Görevler biraz zor ama evet çok yani güncelleme falan. Evet de verdiği secretların çoğunluğunu gösterebilirim. Çoğunu baya bir 6-7 dağıttılar. Ve envanterim sığmayacak kadar secret dağıttılar. Yani şuradan görebilirsiniz zaten arkadaşlar çoğunluğunu. Bayağı bir secret dağıttılar. Burada bir tane altın garama var. 6.5K'lık. Bundan da verdiler. Şeyleri saymıyorum. Diğerleri bak burada 3 tane. Burada böyle bir yeni gelen pet var. Bak burada sekolihler var arkadaşlar. Şunları bir göstereyim. Bunlar önemli.
Bu ne? Da gerek yok. Bu ne? Buna da gerek yok. Buna hiç gerek yok. Yani şu an en önemlilerine bakacağım. Buna da gerek yok. Tamamdır ya. Burada bakın arkadaşlar altın garam var. Bu zaten çok önemli değil. Burada ters bu da çok. Ve arkadaşlar burada bakın Las Sakala var. Böyle bunun görüntüsünü bilmeyenler için göstereyim. Dondurulmuş bu. Bir de burada yedek de Secret var. Rabbit için lazım oluyor arkadaşlar bu. Şimdi ben söyleyeyim. Ve Sushi'nin bir şey bir şey işte. Çok güçlü bir secret değil. Ama Rabbit'te lazım. Ve arkadaşlar Rabbit'i aşırı kolay yaptılar. Rabbit artık o kadar kolay, o kadar kolay ki yani oyunun en basit şey falan. Yani nasıl diyeyim, aşırı basit. Çok garip bir şey. Garip bir şekilde çok basit yaptılar. Bakacağım. Şu çizgi dizini götüreceğim. Eğer hemen bitmediyse de. Bahçeme ışınlanayım. Bir de garip event. Bir tane daha alabiliyoruz mu? Yok, gitmiş. Artık şu cappuccino falan artık nadir. Değerli. Gittiği için arkadaşlar değerleniyor bunlar. Yani biriktirenler bayağı bir kârda olacak. Yani bayağı vardı onlardan. Ben de bayağı bir sınırlı karakter var. Aşırı fazla var ama yani. 3-4 tane mi ne vardı? Ben sattım bazen arkadaşlar çok kötü olanları. Birini kullanıyor olmam lazım. Bak burada. 16K veriyor gökkuşağı. Keşke ama şu 25K'lık çıksaydı. Aa, gitti mi o? Artık gözükmüyor bak. Arkadaşlar orada 25K'lık bir şey vardı. Onun Rainbow çıksaydı var ya. Üf. En az 50-60K para. Çok iyi olurdu arkadaşlar. Bir de şu buz bombası eventte OP OP GG BZ bir şeydi yani. Yani neden böyle diyorsunuz diye aşırı güçlü. 6-7'lara 15 tane falan bunlar atınca 6-7 ölüyordu. 150 milyon canlı. 2 trilyonlu ya da 20 tane atınca ölüyor. Ne? Ne? Acil bunu almam lazım. Ne?
Altın mı? Ya adam 7.5K veriyor ya. Bu ne ya? Abi boss, altın, sınırlı, ejderha nasıl 7.5K verebiliyor ya? Abi bu ne ya? Ama arkadaşlar aşırı havalı. Bu ne oğlum? Oha, videoda beklemiyordum hiç. Şunun cool look var ya, hiçbir karakterde yok. Devasa boss, hem boss hem altın hem ejderha sınırlı. Aşırı nadirdir bu arkadaşlar. Nadir bakımından. Şöyle altın yap. Şeyler gözükmüyor muydu? Sınırlar gözükmüyor indekste diyebiliyorum. Gözüküyor mu? Ben gözükmüyor diyebiliyorum arkadaşlar. Herhalde gözükmüyor. Neyse. Mesela bugün ne yapacağız biliyor musun? En çok şu base düzenleme yapacağız. Bak benim baseme geliyorsunuz. Buradan DPS'lere bakıyorsunuz. Biri 25K DPS'teyken diğeri 32. Bu 32K iken bu 51K. O 51K iken burası 34. Burası 24. Burası 13. Burası 24. Ya aşırı saçma bir DPS şeyi var. O yüzden şimdi arkadaşlar 1000 yıl boyunca ben bunların hepsini alacağım. Biraz uğraştırıyor ya. Abi şu oyunu artık otomatik toplama gelsin. Ya da var mı hepsini aynı toplayabileceğimiz Robux'suz? Yani bilinmiyor. Çoğu şey bu arada ben eventten çıkardım. Ya bu eventler çok güzel oluyordu. Katılması da biraz zor ya. Yani gerçekten. Steal a Brainrot'ta arkadaşlar çok gece olduğu için katılamıyorsunuz. Bu çok sabah öğle gibi çok işlerin olduğu zamanlar oluyor. Ya bir dengesi yok böyle şeylerin ya. Böyle oyunların dengesi olmuyor genellikle. Oğlum envanterim doldu ya. Oha ama. Ya şu envanter dolması var ya. Aşırı saçma bir şey. Bak, aşırı aşırı saçma bir şey. Ben artık şu şeyleri de satıyorum. Kutsalları da satıyorum. Kutsal dedim, tövbe tövbe. Onları da satıyorum. Ya gerçekten aşırı kötüler ya. Arkadaşlar yani insan bir düşünür. Ben petleri böyle yaptım da böyle şey yapacağız da envanterde olacak da. Ya çok saçma yani. Da arttırabilecek bir karakter olsun mesela. Bir kart çıksın. Aslında olabilir ha. Belki öyle bir kart vardır. Envanterimizi arttıran. Var ya, ben o kart için <laughs> o boss'u veririm. Dragon Cannelloni'ni.
Okey gerçekten. Ya ne gaddisiymiş ne şeymiş, boş ver Keloğlan. İşte bu bebek preji bilmem nesi var ya. Bunu Rainbow çıkartırsanız 10k falan veriyor. Öyle hatırlıyorum ben, 10k mı ne veriyordu? Ya çoğu şeyden daha fazla para veriyor. Yani buradan da efektlerin gücünü anlayabiliyorsunuz. Yine envanterimde olacak kesin. Şu oyuna şu envanter sınırı kalksın. İstemiyoruz kardeşim, yapma yapma. İlla Robux vermek zorundayız. Zaten çok pahalı. Ucuz olsa anlarım. Fiyatına bakın. Şunun fiyatına 150 Robux ne? Ya bir de 149 yapmış. Allah razı olsun. Allah elinin hayrını görsün. Yani çok fazla şey değiştiriyorsunuz. Bunu satmıyorum, nadirdir. Değerleri açacağız. Çoğu şeyi satmak istemiyorum. Yani eventten kalma artık gelmeyecek petleri. Ben de bayağı bir var onlardan arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Çoğu karakterimden daha nadir şu an. Aşırı fazla var. Hele şu event vardı ya, o cappuccino. Onda ben kaç tane aldım cappuccino. Yine hesabımda da var. Yani arkadaşlar o fazla fazla aldım ben. Çok önemli bir eventti yani. Yani orada kasan kastı. Ama orada kasanlar bayağı pro oldu yani şimdi. Şimdi açık konuşalım. O zaman onu kasanlar şu an var ya, üf. Zaten benim karakterlerim çoğunluğu nereden geliyor söyleyeyim mi? Şu garam atmadım beni taşımıştı. Oyun daha hiç oynanmazken zamanında ben bu oyunu oynuyordum. Bak şurada buz çarkı diye bir şey vardı. Füzyon tankı füzyon gelecekti o gün oyuna. Füzyon gelmişti. Ben gitmiştim şey yapmıştım. O çarktan çıkan buzlu koko tankı o zamanlar tabii çok nadir, böyle aşırı güçlü bir şey. Anlatamam size. Öyle bir şey. O zamanlar onu ben gittim birleştirdim oyunu bir daha oynamayacağız diye. Ve şu an olsa şu anda kullanırım yani. Donduruyor çünkü dondurma özelliği aşırı OP arkadaşlar. Yani 5K'da vursa 5K'da yine şu karpuzlardan fazla vuruyor. Donduruyor. Yani ne istemezsiniz? Aşırı yani. Ve sonunda bütün masayı boşalttım.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şu en güçlerini alacağım. Şöyle. En güçlü karakterlerimi alacağım. Güzel. Yani çoğunluğunu aldım. Şuraya direkt şuram kapatacak. Buraya direkt bu karakter alacak. Buraya direkt cappuccino alacak. Ama bunları çok yakına koymayak ya. Vallahi çok yakına koyunca da sıkıntı oluyor. Nerede o? Envanter almak şeyi. Bir de onunla uğraşacağız. Nerede o? Ya abicim uğraştırmayın işte ya. Verin. Ver git ya, uğraşamam sizinle. O en altları indirdi beni ya. Ne uğraştırıyorsun? Arkadaşlar şunun arasında bu. Abi şu mitik de aşırı güçlü yani. Ben kaç kere kaçırdım o mitiği. Buraya da dur, yanlış yaptık. Şunu. Abi şunda aşırı saçma bir şey var. Aldım an tek tıkla koyuyor. Abicim bekle, emin misin de? Bir sor. Şuna bak, elime almak için tıklıyorum, o direkt otomatik koyuyor. Elime almak için tıklıyorum kardeşim. Yok. Orası zaten çoğu zaman idare edecektir. 7.5K DPS'i. Şu an burası da 11K oldu. Şu an güzel. O kısım bayağı. MR karotları getir. Hemen şöyle arkadaşlar. Ya bu oyunda isterse şey yapabilirim. Bu oyunda nasıl hızlı gelişirsiniz? Bu oyunda nasıl çok güçlü olursunuz? Böyle videoda paylaşabilirim arkadaşlar eğer isterseniz. Çünkü yani bu oyunda çok önemli şeyler var. Gerçekten yani böyle aşırı aşırı önemli olan şeyler var. Yani böyle bir şeylerin videosunu çekebilirim. İşte aslında çok önemli olan şeyleri çoğunu oyuncular biliyor. Yani anlatsam yani çok kişinin işe yarayacağını düşünmüyorum ama yine de olabilir yani. Çoğu bilmeyen oyuna yeni başlayan kişi için güzel olabilir.
Evet. Koy. Şimdi DPS'lere bakalım. Burası kaç DPS? 33. 33. 29. 12 mi? 9, 16, 9. Oğlum bu ne ya? 9 şey yapmışız buraya. Ya şuranın bile daha fazlası doğru ya. Burada mango var. Direkt zaten 12K'ya çıkartıyor. Şuranın DPS'i bayağı bir artacak. Yüksek ihtimalle bunu koyduğum zaman da. Artık burası en yüksek DPS olan yüksek ihtimal burası. İstemiyorum kardeşim, istemiyorum. 20K, 17K. Bak buna çok güveniyorum da bu uzaktan vurmuyor. Yakına vuruyor. Yani bunu da bilmiş olun. <laughs> Yani bir anda çok önemli bir bilgi çıktı. Bir anda. İşte bu yüzden benim videolarımı izleyin. Bir anda aşırı önemli bilgiler verebiliyorum. Şimdi bir daha bakalım DPS'lere. 24, 20, 16 burası. 12, 28. Şu 12'ye bir yardım. Şöyle direkt mango yapsak yeter. Tabii 10K zaten yeter net. Evet, 23K DPS de orada çıktı. Burası bu sefer az kaldı. Şuraya da bir tane domates kes. 7.5K. Tamam ya, en az 20K oldu değil mi buradakilerin hepsi? Evet, en güçlüleri 20K şu an. Ama ben daha koyacak çok fazla şeyim var. Eggplant var. Bu armut neydi? O 2.5K demek. Güzel. Bunu neden kalplemişim? Ya kalpleyince bir şeyler kalpten çıkar, bu çok mutlu oluyorum ama başarmak da o kadar zor bu oyunda. Şimdi 20K'ydı. Orası da mı? 20K. Burası 20K'ymış. Siz neden 20K'sınız bakayım? Siz neden 20K'sınız söyleyeyim bakayım. Yani çok da bir şey değişmedi. Tamam, artık değişti. Kaç oldu? 23. 23, 24. Geri kalanları da eşit şekilde dağıtacağız. Eggplant var. 1.5K tamamdır.
Bayağı bir güçlendirme oldu yine ya. Daha var bir şey. Arkadaşlar, tek karakter saldırıyorlar ya. Tek bir tane güçlü cooldown yüzünden diğerine saldırdığına kadar diğerleri en azından ona yardım eder. Çok az canı kala boşa verme atmaz yani. Güçlü. Yani böyle bir taktik de geliştirdim ben. Ya çok güzel oluyor öyle. Böyle koyuyorsun güçlünün arkasına yine birkaç tane şey. Onların ne kadar şey olursa olsun yine yardım ediyor bayağı. Fark ettiriyor. Bir şuradaki. Şunlardan birini al, şuraya MR karot koy. Ne oldu? Abi. Sen kaçamazsın. Sen kaçamazsın. Oyun dondu diye kaçamazsın.